Sayın Başkan, değerli kurul üyeleri, kurum çalışanları, değerli hocalarım, katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Artık gelenekselleşti diyebiliriz e-Safe'e. Bu değerli ve güzel organizasyonda bulunmaktan bu yılda yine çok mutluyum. Önümüzdeki seneyi iple çektiğimi şimdiden söyleyebilirim. Bugün sizlere yapay zeka ile otomatik karar verme süreçlerinde kişisel veri işleme ilkelerinden bahsedeceğim. Benden önceki değerli konuşmacılar aslında yapay zekanın teknik boyutlarından bahsettiler, veri işleme ilkelerinden bahsettiler. Son olarak ben de meseleyi biraz daha otomatik karar verme, algoritmik karar verme özelinde ele almaya gayret edeceğim. Ama yukarı. Sunum gitti ama. Heh, tamam. Bir aşağı doğru olabilir mi? Ha, aşağı doğruymuş. Tamam, aşağı doğruymuş. Teşekkür ediyorum. Önce kısaca planımı arz etmek isterim. Ee, kısaca ana hatlarıyla genel ilkelerden bahsedeceğim. Veri korumanın ilkeleri. Benden önceki konuşmacılar da bahsettiler. Bu ilkeler normalde çok teorik meselelermiş gibi değerlendiriliyor. Üzerine detaylıca düşünülmüyor, uzun tartışmalar yapılmıyor ama kurul kararlarını da incelediğimizde görüyoruz ki aslında birçok idari para cezası, birçok yaptırım bu ilkelere dayanılarak, bu ilkelere aykırı davranıldığı için e, veriliyor. Bu ilkeleri o nedenle özümsemek fevkalade önemli. İkinci olarak teknik yönleriyle algoritmik karar vermeye değineceğim. Temel kavramları ele almaya çalışacağım. Bir algoritma nedir? Yapay zeka nedir? Makine öğrenmesi, derin öğrenme nedir? Bunların farkları nelerdir? Ve son olarak da işte ikisini birleştirmeye gayret edeceğim. Bu ilkelerden hangileri konumuz bakımından özel önem arz eder? Ne tür problemler vardır? Hangi açılardan dikkate, dikkat etmeyi gerektirir diye. Öncelikle kanunumuzdan yola çıkarak bu genel ilkeleri ana hatlarıyla özetleyelim. Kanunun dördüncü maddesi der ki, kişisel veriler ancak bu kanunda ve diğer kanunlarda öngörülen usul ve esaslara uygun olarak işlenebilir. Ardından da hemen aşağıdaki ilkelere uyulması zorunludur diyerek bir dizi ilkeler sayar. bir. Hukuka ve dürüstlük kurallarına uygun olma. iki. Doğru ve gerektiğinde güncel olma. üç. Belirli, açık ve meşru amaçlar için işlenme. dört. İşlendikleri amaçla bağlantılı, sınırlı ve ölçülü olma.
Ve son olarak da ilgili mevzuatta öngörülen veya işlendikleri amaç için gerekli olan süre kadar muhafaza etme. Şimdi bu maddeden yola çıkarak birazcık detaylandıralım ilkeleri, veri korumaya ilişkin ilkeleri. En temel ilkemiz, her ne kadar orada yazmasa da kişisel verilerin işlenmesinin yasak olması ilkesi. Kural olarak kişisel verilerin işlenmesi yasaktır. İstisnası ama tabii ki vardır. Nedir bu da? Bir işleme sebebinin bulunması. Kanunda sayılan açık rıza dahil olmak üzere işleme sebeplerinden biri varsa verileri işleyebiliriz. Veri işlerken mutlaka ve de mutlaka hukuka, bunu geniş anlamda kabul edeceğiz. Sadece kanundan bahsetmiyoruz. Hukuka ve dürüstlük kuralına uygun şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Burada dürüstlük kuralına uygunluktan anladığımız şey ilgili kişinin beklentilerini, menfaatlerini göz önünde tutmamız. Çünkü ilgili kişi e, makul bir takım beklentiler içinde oluyor verilerin ne şekilde işleneceğine dair. Biz veri işlerken bu makul beklentileri göz önünde tutarak ona uygun hareket etmeliyiz. Onun çıkarlarını da göz önünde tutmalıyız. Şeffaflık ilkesi. Yine dürüstlük kuralıyla bağlantılı olarak ilgili kişi hangi verilerinin kim veya kimler tarafından hangi amaçlarla işlendiğini, keza kimlere aktarıldığını, bunları bilmek durumundadır. Şeffaf bir şekilde onun bilgilendirilmesi zaten kanunumuzun da o temel aldığı açık rızanın anlamlı olmasını sağlar. Çünkü bir kimse eğer şeffaflık yoksa neye rıza verdiğini bilemez ve o rızanın da geçerli olduğundan, bilgilendirmeye dayandığından, özgür iradeyle verildiğinden söz edemeyiz. Doğruluk ilkesi. Doğru olmayan verilerin güncellenmesi, gerekiyorsa silinmesi veyahut da ortadan kaldırılmasını gerektirir. Çünkü bu veriler de kişinin temel hak ve özgürlüklerini ihlal eder. Biz e, biliyoruz ki kişisel veriler e, doğru olmak zorunda değildir. Kişisel veriler e, nesnel ve bilgiler olmak zorunda değildir ve bunlar gizli olmak zorunda da değildir. E, benim bugün hep çok sevdiğim bir örnektir. Ne renk bir kravat, yeşil bir kravat taktığım verisi bir kişisel veridir benimle ilgili. Çok mühim bir veri olmasa da bu da bir kişisel veridir. O nedenle kişisel veri doğru olmak zorunda da değildir. Bu verilerin e, doğru olmasa da kişisel veri olduğunu aklımızdan çıkarmamamız ve bunların silinmesi veya düzeltilmesi yoluna gidilebileceğini hatırlatmamız gerekiyor. Bir diğer ilke, gerektiğinde güncel olma. Bu bizim meselemiz bakımından fevkalade önem taşıyacak bir ilkedir. Bu güncel olma gereklilik halinde kanun aradığı e, bir husustur. Bu bazen gözden kaçırılmaktadır, altını çizelim. Ne zaman gerekir bir verinin güncel olması? Diyelim ki bu verilere dayalı olarak bir kişi hakkında ileride de sonuçlar ortaya konuluyorsa, ortaya çıkarılıyorsa, bir karar veriliyorsa, algoritmik karar, otomatik karar veriliyorsa örneğin, bu veriler güncel olmalıdır. Diyelim ki bir kişinin kredi başvurusu bu verilere dayanılarak reddedilecek veya kabul edilecek. Bu verilerin güncel olma ihtiyacı ortaya çıkar. Bir diğer ilkemiz, öğrenemedim, affedersiniz. Bir diğer ilkemiz doğruluk ilkesi.
Saydım. Amaca bağlılık ilkesi. Belirli bir amaçla toplanan veriler, Çiçek Hocam da bahsettiler, bu amaç ileride değişse dahi belli amaçla kullanılabilir, o amaçla kullanılabilir. Bu amaç değişirse ne olur? Özellikle yapay zeka teknolojisi bakımından da bu çok önemli. Bugün belli bir amaçla topladığımız veriyi ileride teknoloji geliştiğinde bambaşka bir amaçla işlemek istersek bu mümkün olabilir mi? Sınırlı süre saklanma ilkesi. Eğer mevzuatta verilerin ne kadar süreyle saklanacağına dair bir hüküm yoksa eğer, açık bir düzenleme yoksa, verilerin yalnızca o bahse konu amacın gerektirdiği sınırlı süreyle saklanması gerektiğini ortaya koyar. Veri minimizasyonu, ölçülülük ilkesi, bu da fevkalade önemli ilkelerden bir tanesidir. E, bu anlamda kurulun da e, verdiği birçok kararda bu ilkeye aykırılık nedeniyle yaptırım uyguladığını görüyoruz biz. Nedir? Veri sorumlusu. O bahsettiğimiz somut amaca ulaşmak için işlemesi gereken minimum düzeyde, asgari miktarda veri işlemelidir. Eğer bu verileri işlemeden o amaca ulaşmak mümkünse veri işlememe yoluna gitmelidir. Bir diğer ilke, hesap verilebilirlik, sorumluluk ilkesi. Bizim veri işleyenin, veri sorumlusunun kim olduğunu bilmemiz gerekir. O da kanundan doğan yükümlülüklerini yerine getirmelidir ve buna uygun hareket ettiğini ispat etmelidir. Ve bir diğer ilkemiz veri güvenliği ilkesi, bütünlük ve gizlilik ilkesi olarak da andığımız ilke. Bu da der ki mesele yalnızca hukuka uygun davranmak değildir. Aynı zamanda bu verilerin korunması bakımından gerekli e, teknik, teknolojik tedbirlerin de alınması gerekir. Şimdi ana hatlarıyla bunları hatırladıktan sonra gelelim konunun teknik meselesine. Algoritmik karar verme, algoritma, yapay zeka kavramlarına. Algoritma nedir? Algoritma belirli bir problem çözmek veya belirli bir sonuca ulaşmak için tasarlanan bir yoldur. Bir kurallar bütünüdür. Çok e, sevdiğim bir örnektir. Lambamızın çalışmadığına dair bir problem ele alalım. Lamba çalışmadığında ne yapmamız gerektiğini bir algoritma ile ele alalım, çözmeye çalışalım şimdi. Problem lambanın çalışmadığı. Önce bakalım, lambanın fişi takılı mı? Eğer hayırsa fişe takalım. Eğer fişe takılıysa bu sefer bakalım ampul çalışıyor mu, ampul patlak mı? Eğer patlaksa hemen ampul değiştirelim. Değilse o zaman artık yeni bir lamba alalım. Şimdi bu bir algoritma. Bir problemimiz var, problemi nasıl çözeceğimize dair bir yol, bir e, yol haritası, kurallar bütünü. Algoritmik karar verme ise bir karar verirken, bir konu hakkında bir karara giderken bu algoritmadan, algoritmalardan kısmen veya tamamen yararlanmayı ifade ediyor. Gelelim diğer kavramlarımıza. Yapay zeka, makine öğrenmesi, derin öğrenme. Yapay zeka, insan davranışlarını taklit eden her türlü yöntemi ifade ediyor. En geniş şekilde.
Bunun altında biz makine öğrenmesini, onun da alt kümesi olarak derin öğrenmeyi görüyoruz. Makine öğrenmesi, insanlar tarafından belirlenen belli kurallar olmaksızın yalnızca belirlenen öz niteliklere göre hareket eden bir yapay zekayı anlatıyor. Birazdan örneklerini vereceğim. Derin öğrenmede ise bu öz nitelikler dahi yok. Hiçbir öz nitelik belirlenmeksizin yapay zeka gerekli öz nitelikleri de kendisi tespit ediyor ve buna göre bir problemi çözüyor, bir karar veriyor. Hemen örnekten başlayalım. Makine öğrenmesi. Biz yapay zekaya karşısına çıkan hayvanın bir kedi mi yoksa köpek mi olduğunu öğretip buna göre ileride karar almasını istiyoruz. Ona bir veri seti sunuyoruz, onu eğitiyoruz ve ilk gruba kedileri, ikinci gruba köpekleri veriyoruz. Bu sırada bir takım öz nitelikler söylüyoruz yapay zekaya. Diyoruz ki iki şeye bak. Bir, kafaya oranla burun büyüklüğüne bak. İki, kulak şekline bak. Bu ikisine bakarak sen kedi ile köpeği ayırmayı öğren. Ondan sonra da ona bir test verisi veriyoruz ve algoritma o öğrettiğimiz öz niteliklerden yola çıkarak burada bir kedi var diyor. Derin öğrenmeye geldiğimizde deminki gibi öz nitelikler vermiyoruz. Yapay zeka hangi öz nitelikleri dikkate alarak bir karara vermesi gerektiğini de kendi öğreniyor. Ee, sürücüsüz araçlarla ilgili ne yazık ki biz hukukçular bu teknik meselelerde e, yalnızca okuduğumuz literatüre inanmak e, zorunda kalıyoruz. E, literatür diyor ki sürücüsüz araçlar yetmiş iki saat içerisinde araba kullanmayı öğreniyorlar. Siz bir sürücüsüz aracın üzerine kameralar yerleştirdiğinizde yetmiş iki saat boyunca o aracı kullanırsanız yetmiş iki saat sonunda araç araba kullanmayı kendisi öğreniyor. Ona şunları söylemiyoruz mesela. E, trafik ışığı yeşil, yanı, yeşil yanınca gaza bas, kırmızı olunca dur demiyoruz. Ama o bakıyor biz ne yaptık? Çünkü farklı değişkenler de gire, girebiliyor devreye. Evet yeşil yanıyor ama yoldan bir yaya geçiyorsa bakıyor ki ben sürücü olarak yavaşlıyorum. Ha bu durumda yavaşlamam gerekiyor diyor. İşte burada derin öğrenme var. Burası kritik, bizim açımızdan da önemli. Çünkü neyi neden yaptığını kendisi öğrenip kendisi karar veriyor. Biz ona bir takım öz nitelikler vermediğimiz için ileride bir kara kutu probleminden bahsedeceğiz. Gelelim şimdi artık veri işleme ilkelerinin algoritmik karar verme yönünden ele alınmasına. Gerektiğinde güncel olma ilkesi. Bahsettiğim üzere az önce de gerektiğinde güncel olma ilkesi bizim açımızdan önemli bir ilke. Neden? Çünkü derin öğrenme algoritmalarıyla biz kişileri etkileyecek konularda kararlar veriyoruz. Banka kredi başvuruları reddedilebiliyor kişilerin. Biz bu algoritmaları e, ve yapay zeka teknolojisini tıbbi teşhis ve tedavide kullanıyoruz. Önleyici kolluk faaliyetlerinde kullanıyoruz. O nedenle bugün iş, elde ettiğimiz bir veri ileride hala o kişi hakkında önemli sonuçlar doğurabildiğinden bu verilerin gerektiğinde güncel olma ilkesi çerçevesinde birçok durumda güncel tutulması gerekiyor.
Veri minimizasyonu ölçülülük ilkesi. Ne demiştik? Veri koruma hukuku der ki, veri işleme amacınız için gereken asgari miktarda veri işleyeceksiniz. Ama derin öğrenme, demin bahsettiğim yapay zeka teknolojisi çok miktarda veriyle öğreniyor. Siz algoritmaya ne kadar çok veri sunarsanız, ne kadar çok çeşitli ve nitelikli veri, doğru veri sunarsanız o kadar doğru öğreniyor ve e, verdiği kararlar o derece doğru oluyor. O nedenle biz teknik olarak baktığımızda algoritmaya, yazılıma az ve miktarda nitelikli veri sunmak istiyoruz. Ama bu veri koruma hukukunun temel ilkelerinden biriyle, veri minimizasyonuyla çelişiyor. Bir diğeri amaca bağlılık ilkesi. Veriler yalnızca o verileri elde ettiğimiz işleme amacına uygun şekilde kullanılmalı. Ama bir önceki sunumda bahsedildi. Bu amaçlar değişebiliyor. Yeni amaçlar ortaya çıkabiliyor zaman içinde. Çünkü her amaç en başından biz o verileri elde ederken öngörülemiyor. Ee, teknik anlamda bu teknolojinin gelişmesi için biz bugün farklı bir amaçla işlenen verilerin ileride bambaşka bir amaç için de işlenebilmesini arzu ediyoruz aslında. Ama bu da yine veri koruma hukukunun temel ilkelerinden biriyle çelişiyor. Bir diğeri şeffaflık ilkesi. Bahsetmiştik. İş, ilgili kişi işleme amaçlarını, kimin hangi veriyi hangi amaçla işlediğini bilebilmelidir dedik. Ee, ama kara kutu problemimiz var. Kendi öz niteliklerini belirleyen bir yapay zekayı biz yalnızca bir girdi sağlıyoruz, bir de çıktı elde ediyoruz. İçeride ne oldu? O verileri işleyerek neden bu sonuca vardı? Bunu bilemiyoruz. Teknik anlamda kara kutu problemini aşmak için bir takım çalışmalar yapılmakla birlikte bugün hala net bir çözümün elde edildiğini söylemek ne yazık ki mümkün değil. Bir diğeri hukuka ve dürüstlük kuralına uygunluk ilkesi. Biz veri işlerken hukuka ve dürüstlük kuralına uygun hareket etmeliyiz. Ama algoritmik ön yargı ve ayrımcılıkla karşılaşıyoruz. Bu örnekler geçmişte çok tartışılan örneklerdi. Hatta e, gerekli düzeltmeleri de yaptığını biliyoruz Google'ın. Sol tarafta e, bir etiketleme programı görüyoruz. Zenci kişileri goril olarak etiketlediğini görüyoruz. Diğer tarafa baktığımızda Google çevirinin Türkiye'ye ve Türkçe'ye özel bir e, hatasıyla, ön yargı, e, ayrımcılığıyla ve ön yargısıyla karşılaşıyoruz. E, sonradan çözdü bunu ama örnek şu. Çok sevdiğim bir örnektir bu konuyu anlatırken mutlaka her zaman anlatırım. E, malumunuz İngilizce'de he kelimesi erkekleri, she de kadınları o diye ifade eder. Ama hukukumuzda o e, cinsiyetsiz bir kelimedir. Hem erkekler hem de kadınlardan bahsederken biz o deriz. Google çeviriye o bir doktor ve o bir hemşire kelimelerini, e, cümlelerini e, çevirmek, çevirtmek istediğimizde He is a doctor, she is a nurse diye çevirdiğini görüyoruz. Bir doktorun erkek, bir hemşirenin ise kadın olacağını varsayıyor Google çeviri. O halde, o halde ihtiyacımız bu algoritmalardan faydalanırken adil ve şeffaf bir veri işleme faaliyeti gerçekleştirmek ve de algoritmanın verdiği kararlara karşı bir itiraz mekanizması oluşturmak. Peki K V K K bize e, ne tür bir mekanizma sunuyor? altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı kanuna baktığımızda on birinci maddesi ilgili kişinin hakları arasında şunu düzenliyor. Herkes veri sorumlusuna başvurarak kendisiyle ilgili işlenen verilerin münhasıran otomatik sistemler vasıtasıyla analiz edilmesi suretiyle kişinin kendisi aleyhine bir sonucun ortaya çıkmasına itiraz etme haklarına sahiptir diyor. Yani özetle diyor ki eğer bir insan müdahalesi olmaksızın yalnızca bir algoritma sizinle ilgili bir karar veriyorsa ve bu da sizin aleyhinize bir kararsa siz itiraz edebilirsiniz. Ne yapabilirim itiraz edip? Nedir itiraz etmek demek? Bir insan müdahalesinin, bir gerçek kişinin bu kararı gözden geçirmesini isteyebilirsiniz diyor. Özetle geldiğimiz noktada meselenin yine özü mahremiyetin korunmasıyla inovasyonun teşviki arasındaki dengenin sağlanması. Önceki sunumlarda gördük, bin dokuz yüz kırklardan beri yavaş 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 hayatımıza girmiş durumda yapay zeka teknolojisi ve çok büyük avantajlar sunuyor bize ve bu avantajlardan vazgeçmemiz kolay kolay mümkün görünmüyor. Ama öte yandan mahremiyetin korunması, bireylerin temel hak ve özgürlüklerinin korunması da yine vazgeçemeyeceğimiz, feda edemeyeceğimiz menfaatlerden. O nedenle yapılması gereken şey bu ilkelerin de hem yorumlanması suretiyle hem de uygulanması sırasında e, inovasyonun teşvikiyle mahremiyetin korunması arasındaki dengenin sağlanması. Sabrınız ve ilginiz için teşekkür ederim.
Efendim, Doçent Doktor Hüseyin Can Aksoy'a sunumları için çok çok teşekkür ediyorum.